Selam arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere ekran kartınızın driver'ını nasıl yüklersiniz onu göstereceğim. İlk olarak AMD'den başlamak istiyorum. Google arama kısmına amd driver yazıyoruz ve ilk çıkan linke tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağı iniyoruz ve buraya böyle bir alan geliyor. Burayı isterseniz Türkçe'ye çevirebilirsiniz. İşlemciler, ekran kartları ayrılıyor arkadaşlar. Mesela ben kendi işlemcimin driver'ını yükleyeceğim ya da ekran kartımın. Diyelim ki tabi burada arkadaşlar kendi ekran kartınızın ya da işlemcinizin modelini girmeniz gerekiyor. Kendi modelinizi girip buraya yüklüyorsunuz yani. Şimdi tamam bu diyelim, tamam. Basıyoruz arkadaşlar. Şimdi Windows sürümünüze bakacaksınız buradan. Mesela Windows 10 32 bit kullanıyorsun diyelim. Bunu yükleyeceksin. Ya da 64 bit kullanıyorsun. Bunu yükleyeceksin. Ve her zaman en güncel olan en üsttedir. Yani ilk çıkan en güncel olandır arkadaşlar. Bu kadar. İndire bastığınız zaman direkt indiriyorsunuz. Next, next, next deyip kuruyorsunuz. Nvidia'ya geçelim. Çok bir fark yok aslında. Yine Nvidia Drivers yazıyorsunuz. Ve ilk çıkan linke tıklıyoruz. Burada iki seçeneğimiz var. Otomatik belirleme ve manuel arama. Otomatik belirleme dediğimiz zaman biz bunu yüklüyoruz. Hiçbir şekilde sürüm seçmeden otomatikman kuruluyor. Manuel aramada ise seriyi kendimiz seçiyoruz. Sizinki neyse onu seçiyorsunuz arkadaşlar. Ve buradan yüklüyorsunuz. Yani bu daha pratik ancak bazen hata verebiliyor. O yüzden böyle yapmanız daha sağlıklı olur. Bu arada arkadaşlar burada atladığımız bir şey oldu galiba. Evet. Burada da aynı şey geçerli. Burada da güncellemeleri otomatik algılama ve yükleme var. Yine amd için buraya basarak otomatik bir şekilde bir şey yapmadan yükleyebiliyorsunuz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.